Sevgili Başak Burçları, Güneş Başak, Yükselen Başak ve Ay Burcu Başak olan arkadaşlarım Yengeç Burcu'ndaki Dolunay'dan eski arkadaşlarla bir araya gelme, işbirliklerini yeniden hayata geçirme, farklı şehirlere taşınma, başka ülkelerde yeni düzenler kurma seçenekleriyle oluşacak çatışmaları ifade ediyor bu dolunay sizin için. Ya da belki çok alternatif olarak turizm alanında yeni işler yapmayı düşünebilirsiniz. Akademik kariyere dönmek isteyebilirsiniz ya da yeni eğitimler almak üzere planlar yapabilirsiniz. Kalıcı yatırımlar ve evlilik kararı için gökyüzü bu dönemde özellikle yükselen Başak Burçlarını çok destekliyor. Ev almak, iş kurmak, aşık olmak, çocuk sahibi olmak, bütün bu yeni oluşumlar için gökyüzü gerçekten olumlu etkiler veriyor size. Sadece risk almamak için uzun analizler yapıyorsanız eğer bu analizleri yapmaktan vazgeçip harekete geçin. Biraz kervan yolda dizilir atasözünü dikkate almakta fayda var sizler için de. Sağlıklı ve keyifli bir dolunay olmasını diliyorum sizin için de.